Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde tüm sözcüklerin yazımı doğrudur? Okey okey gidelim. bir. Kanada ve Meksika'dan araştırmacılar bazı balina türlerinin de tıpkı biz insanlar gibi güneşin etkisiyle bronzlaştıklarını ortaya çıkarmışlar. Burada arkadaşlar bağlaç olan D'yi bitişik yazmış. Dolayısıyla cevabım A olamaz. iki. Özellikle göç ettikleri derken göç etmeyi bitişik yazmış. Ayrı yazması lazım. B'yi de eledim. Devamını okumama gerek yok ikinci kısmın. üç. Araştırmacıların bu çalışması balinaların da diğer birçok canlı diye başladı. Birçok bitişik yazılır. Yanlış yazmış. üçü eledim. dört. Bu tür araştırmalar bize her gün yeni şeyler öğretmeye devam ediyor. Dördüncü cümlede herhangi bir yazım yanlışı yok. Yani cevabım Denizli. Bu görselde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı vardır? A. Birleşik sözcüklerin yazımı. B. Sayıların yazımı. C. Ses olayı kuralları. D. Büyük harflerin yazımı. Bakalım arkadaşlar. Başlığımız biyolojik zenginlik alanı Kızılırmak Deltası. Bir problem yok. Buraya geldim. Türkiye'nin uluslararası öneme sahip sulak alanlarından Kızılırmak Deltası pek çok endemik bitki, balık ve kuş türünü bünyesinde barındırıyor. Problem yok. Şuradayız. Türkiye'de görülen yüz altmışın üzerindeki memeli türünün otuz üçünü barındırıyor. Problem yok. Buraya geldim. Uluslararası öneme sahip sulak alan belirlenmesi için geliştirilmiş dokuz kriterden sekizini karşılıyor. Geliştirilmiş derken arkadaşlar burada D sesiyle alakalı bir problem var. Buradaki D'nin T'ye dönüşüp sertleşmesi, yani diğer adıyla benzeşmesi lazım. Fakat bu kurala uyulmamış. Ses olayı kurallarına uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı vardır. Yani cevabım C şıkkıdır. Ee, ne birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili, ne sayıların yazımı ile ilgili, ne de büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı bulunmamaktadır. Diğerlerini de kontrol edebilirsiniz metnin devamını. Cevap Ceyhan. Bu şiirlerin hangisinde herhangi bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Okuya okuya gidelim. Kış Yorumu şiirine bakıyoruz. Bütün trenleri kaçırdın. Acıklı bir roman gibisin şimdi. İşte milyon insanda milyon yürek. Senin için çarpar mı biri? Karanlık kış günü, akşam üstü, dost diye sokaklarda kendini ara, sevdalı kimsesiz sarhoşlar gibi sarıl gizlice ağaçlara. Burada arkadaşlar akşamüstü sözcüğünü bitişik yazmalıydı fakat ayrı yazmış. Bundan kaynaklanan bir yazım yanlışı var. Dolayısıyla C şıkkını eledim. Bu şiiri de eledim. Gel seninle resim yapalım şiirine bakalım.
Ve saçlar çizelim, bulutlar, türküler, masallar gibi. Hepsinin üstüne sonra kocaman bir insan yüreği. Öyle bir yürek ki sevgiyle derken buradaki bağlaç olan ki'yi bitişik yazdığını görüyorum ve yazım yanlışı vardır diyorum. Bunu da eledim arkadaşlar. D'yi de eledim. Aynı zamanda yurdum şiirine bakalım. Kederlendiğim günler olmuş. Naçar dolaşmışım sokaklarında. Sevinçli günlerim olmuş. Başım havalarda gezmişim. Bağrımı açıp ılgın ılgın esen serin rüzgarlarına ilk defa kıyılarından denizi seyretmişim. Issız çorak ovalarında günlerce yolculuk etmişim. Burada herhangi bir yazım yanlışına rastlamıyoruz arkadaşlar. Cevap Adana gibi duruyor. Fakat diğer şiiri de okumam gerekiyor. Bakalım. Sen yokken başlıklı şiire bakıyorum. Çok durdum güneşe karşı bir başıma. Savrulurdum rüzgarlarında sensizlik denizinin sen yokken. Az dolaşmadım gönlümün kuytularında. Üşüyen karanfilim şimdi buruşuk parmaklarda. Bir kırağı ayazıydım gecenin kollarında. Zifirlerinde sadece ben üşürdüm. Hiç aldırmadım esen rüzgara. Hiç dinlenmiş, hiç dinlenmiş bir yürekle çıkmadım ortaya. Yine de hiç yıkılmadım giden trenlerin ardından. Ama bütün yangınlar beni yaktı önce. Hep ortasında kaldım vurgunların. Şimdi detaylı bakalım bu şiire arkadaşlar. Burada arkadaşlar dikkatli bakarsak ikinci dizede savurulurdum demiş. Burada ünlü düşmesine uğraması gerekirken bir ünlü harf. Burada düşürülmemiş ünlü savrulurdum şeklinde olması gerekirdi. Şuradaki U düşmeliydi arkadaşlar. Dolayısıyla burada da ünlü düşmesi kuralına uyulmadığı için bir yazım yanlışı söz konusu. Genel olarak baktığımda sadece yurdum başlıklı şiirde yazım yanlışı yoktur. Yani cevap Adana. Bu şiirler ile görülen yazım yanlışları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir dedi. A. Kış yorumu şiirinde ses olayından kaynaklanan yazım yanlışı vardır diyor. Hayır arkadaşlar, kış yorumu şiirinde akşamüstü sözcüğünün e, bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmasından kaynaklanan bir e, yazım yanlışı var. Dolayısıyla A doğru değildir. Eledim. B'ye bakıyorum. Gel seninle resim yapalım şiirinde bağlaçların yazımıyla ilgili bir yazım yanlışı vardır diyor. Bakalım bağlaçlara. V bağlacı var. Bu doğru yazılmış. Devam edelim. Ve saçlar çizelim bulutlar, türküler, masallar gibi. Hepsinin üstüne sonra kocaman bir insan yüreği. Öyle bir yürek ki derken buradaki ki bağlacını yanlış yazmış. Bundan kaynaklanan bir yazım yanlışı var. Dolayısıyla B şıkkı doğru. Cevap B gibi gözüküyor. Diğerlerine de bakalım. C. Yurdum şiirinde birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır diyor. Bakalım arkadaşlar hemen.
Kederlendiğim günler olmuş, naçar dolaşmışım sokaklarında, sevinçli günlerim olmuş, başım havalarda gezmişim. Bağrımı açıp ılgın ılgın esen serin rüzgarına ilk defa kıyılarından denizi seyretmişim. Issız çovak, çorak ovalarında günlerce yolculuk etmişim. Burada arkadaşlar herhangi bir yazım yanlışı yok zaten. Dolayısıyla C kendiliğinden düşüyor. D'ye bakalım. D'de savrulurdum şeklinde yazılan bir yanlış kelime var. E, bu nasıl yazılmalıydı? Savrulurdum. Yani şu kısımdaki şöyle kırmızıyla göstereceğim. Buradaki ünlü harf düşmeliydi. Yani ünlü düşmesi kuralına uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır. D'de ne demiş? Sen yokken şiirinde pekiştirmeli sözlerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Yanlış verilmiş bu bilgi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım B şıkkıdır.